Fiş detay ekranında kısa yollar nelerdir ve nasıl kullanılır? Fiş içerisindeyken Alt F9 butonuna tıkladığınız zaman karşınıza mizan gelecektir. Mizan listesinde dilerseniz Alt P ile mizanın Excel raporunu alabilirsiniz. Dilerseniz başlangıç fiş tarihi, bitiş fiş tarihi giriş yaparak tamam butonuna tıkladığınızda o tarih arasındaki mizanı görüntüleyebilirsiniz. Bu kısımda ilgili hesaba çift tıkladığınızda o hesabın muavin detayı karşınıza gelecektir. Yine bu ekranda Alt P yaptığınızda karşınıza muavin defter bilgileri parametresi çıkar. Bu kısımda Excel raporu alabilirsiniz. Dilerseniz tarih aralığı giriş yaparak listeleyebilirsiniz. Fiş girişinde KDV hesap kodu tanımı nasıl yapılır? Matrah hesap kodu yazıldıktan sonra hesap kodunun üzerindeyken F10 butonuna tıklayınız. Açılan hesap kodu tanımlama ekranında KDV hesap kodunu yazmanız gerekmektedir. Bu kısımda KDV oranını seçtikten sonra hesap kodunu kaydetmeniz gerekecek. Kayıt işleminden sonra evrak numarasını yazıyoruz. Evrak tarihini bir üst satırdan kopyalamak için Alt 2 kullanabilirsiniz. Eğer fiş detayında BABS işaretleyeceksek ya da fiş toplamını cari hesap kodu ile kapatacaksak açıklamadan cari hesabı seçebiliriz. Bu kısımda 120 nokta yazdıktan sonra aşağı yön butonuyla 120 hesabın detayını listeleyebilirsiniz. Sağ yön butonu tıklayarak sayfalarda ilerleyebilir. Sol yön butonuyla geri sayfalara geri dönüş yapabilirsiniz. Bu ekranda dilerseniz isminden de cari hesap kodunu arayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi cari hesap kodunu seçiyoruz. Seçtiğimiz zaman işlemin niteliğine göre BABS'yi satış olarak işaretler. Alacak sütununa KDV dahil rakamı yazdıktan sonra F5 butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. KDV içinden ayırıp toplamda cari hesap koduna kapatacaktır fiş detayında. F6 butonuna tıklar isek KDV içinden ayıracak ve kasa hesap koduna kapatacaktır. Eğer matrah üzerine KDV ekleyecek isek matrah rakamını yazdıktan sonra Alt Q butonuna tıkladığımızda kasa ile kapatacaktır. Cari hesap kodu ile kapatmak istiyor isek Alt W butonuna tıklamamız yeterli olacaktır.